Gel bakalım. Geç şöyle karşıma. Geç. Dön bakayım şöyle bir dön. Dur. Demek bebek bakıcısısın ha? E peki tecrübelerin nelerdir? Yani bebek baktın mı daha önce?
Hayır bakmadım ama eğitimini aldım. Bu konuda bir acemilik yaşayacağımı zannetmiyorum.
Demek eğitim aldın. Bu endamla, bu güzellikle bebek bakıcılığı bana hiç inandırıcı gelmedi nedense. Bu kesin evin erkeğini ayartıp onunla evlenmeyi planlıyordur. Evet evet, kesin öyledir. Kül yutar mıyım ben hiç be? <laughs> Anlaşıldı, anlaşıldı canım. Ama biz biraz daha kaşar... Yani pardon, biraz daha eğitimli, tecrübeli bir bebek bakıcısı istiyoruz. Vaktimi almayın boşuna. Çıkın dışarı, çıkın, çık, çık. Kaşar. Sıradaki insan gelsin. Oh. Sakin ol anneciğim, sakin ol. <laughs> Ha, merhabalar.
Merhaba.
Şöyle bir döner misiniz bakayım? Senin ismin ne canım?
Nimet.
Nimet. Nimetciğim neler yaptın bugüne kadar? Kaç bebeğe baktın bakayım?
6 efendim.
6. Altısına birden bakmak zor olmadı mı senin için?
Altısına aynı anda bakmadım. Tek tek baktım.
Ya. Yani altısına aynı anda bakamaz mıydınız?
Bilmem yani, hiç düşünmedim.
Ne demek düşünmedim canım? Düşüneceksin. Ya ben altı doğurursam ne olacak? Ha? Demek ki bakamayacaksın.
Ama...
Aması falan yok. Çık dışarı, çık. Vakit kaybettirme bana. Terbiyesiz insan. Tamam anneciğim, sabırlı ol. Bulacağız, bulacağız canım. Sıradaki insan. Oh.